Merhaba arkadaşlar. Amatör Nerfçüler adlı Nerf grubunu kurduk. Arkadaşım Taner ve ben Mertcan. <laughs> Buradan size Taner el sallıyor. Amblemimiz işte amatör Nerfçüler. Yüzümüzü daha sonra size göstereceğiz ama şimdi göstermeyeceğiz. Amblemi arkadaşımız Taner gösterecek. Normalde N var gördüğünüz gibi ama A'da A'lar. Videoyu durdurdum çünkü Taner bir şey söyleyecek. Yani amblemi size açıklayacak.
Şu gördüğünüz gibi A, işte ne oluyor? A biliyorsunuz alfabemizin ilk harfi. Bunu herkes bilir.
Herkes biliyor tabi.
Yanında da N var, bakın bunu Mertcan buldu. A, N. Amatör Nerfler.
Evet.
Anlamını anladınız. Öyle
İki tane silah var. Pardon, üç tane silah var elimizde. Biri Night Finder, diğeri Fire Strike ve bir de Jolt var ama Jolt şu an yanımızda değil. Yani yanımızda ama göstermedik. Bu kanalı kurma amacımız işte eğlence olsun diye. İleride video hatta çektik. Call of Duty Zombies'in videosunu çektik. Biz beğendik. Dilerim ki siz de beğenirsiniz. Bu video kanalımızın kurduğumuzu belirten bir videoydu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler, iyi günler.